Efendim abi.
Neredesin Güçlü?
Şeydeyim abi, yoldayım.
Nereye gidiyorsun?
Ee, ya benim telefonun şarjı bozulmuş da telefon bayisi arıyordum.
Tamam, ben seni meşgul etmeyeyim.
S- Sen ne diyecektin abi? Alo. Buyurun. Ya usta, beni böyle biraz memleket hasreti bastı da. Sordum burayı söylediler, iyi gelir dediler. Ee, bize misafirperverlik yok mu ya?
Yok abi, onlar başka. Toplantı için.
Allah Allah. Ha, ya bir şey soracağım. Bu çaylar niye soğuk ya? Sizin yerel içeceğiniz falan mı? Ya bir şey soracağım. Bu Honozlu İskoçya'nın bir ilçesi, beldesi falan mı?
Hayırdır kardeşim, ne ayaksın?
Açıl, açıl, açıl. Herkes otursun oturduğu yere. Sizinle işim yok. Sakın. Gel buraya. Gel lan buraya. Buraya gel lan. Lan! Lan! Şerefsiz.
Ulan seni var ya. Ulan ben senin kullanacağın arabanın var ya.
Neymiş? Bak bak bir de elinde silahla sokağın ortasında.
Abi sen nereden çıktın ya?
Ne oldu? Kaçırdın değil mi adamı?
Fare gibi şerefsiz. Kuyruğunu geçtiği her yerden geçiyor.
Beceremedim demiyorsun da.
Abi hiç üstüme gelme, havamda değilim bak vallahi.
Tüh! Ben çok havamdayım çünkü. Bir de senin peşinde koşuyoruz. Yani nasıl eğleniyorum anlatamam sana Güçlü. Gel.
Ne?
Gel gel. Bakma öyle.
N- nasıl oldu? Helal olsun sana be.
Onlar bana çarpmıştı, ödeştik. Gülme oğlum, boş boş gülme. Ben tek kişiyim ha, tek. Farkındasın inşallah. Ev satılıyor, babam kaçak, Suzan peşimizde. Meryem'in başında bin tane dert.
Tamam abi bir de benle uğraşma diye ben de...
Laf. Oğlum sen benim uğraştığım bir şey misin? Ha? Böyle daha mı iyi oldu? Bunca işin gücün arasında bir de senin peşinde koşuyoruz. Ne yapacaktın bununla?
Döve döve Kaan'ın yerini öğrenecektim. Ne yapacaktım?
Bravo. Eline yazık Güçlü.
Niye, başka önerin mi var?
Var. Alacağız bunu. Çubuklu'ya gideceğiz.
Çubuklu'ya mı gideceğiz?
Ha, Çubuklu'ya. Uykuluk yiyeceğiz. Köprünün altında. Efendim abicim?
Abi evi kaybettik.
Tamam abicim, sakin olun. Suzan mı aldı?
O.
Tamam, hemen geliyorum ben.
Ev mi gitmiş?
Ha, ev gitmiş. Bin.
Abi, öyle mi gideceğiz?
Daha iyi bir fikrin var mı? Bırakalım dönüşte alalım istersen. Bin şuraya, bin.
Kızım indirmesene gardını. Bak yine ya. Sen kendini dövdürmeye mi geldin?
Tamam. Tamam hadi. Hadi.
Ee, yeter ama ya.
Vur Vursana! Vur! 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 Vur!
Yok. Bir şey olmuş. Güçlüyle mi aranızda bir şey oldu? Bu aşk meselelerini dışarıda bırakıp gelin arkadaş ya.
Bıraktırıyor musunuz? Bıraktırıyor musunuz?
Ne yaptın? Gitmeye mi karar verdin?
Savaş'a ulaşamıyorum. En iyisi gideyim.
E gideceksin de ne diyeceksin? Senin yirmi beş yıl önce Suzan'ın kardeşinden bir kardeşin doğmuş mu diyeceksin? Ay ben bile kuramadım cümleyi. Bir tuhaf oldu yani.
Bilmiyorum Selma. Ya ama düşünürsem çıkamayacağım. Hem buna önünde sonunda mecburum. Savaş Suzan'ın düşmanlığının gerçek sebebini bir an önce öğrenmeli.
Dikkat et.
Meryem. Meryem bir dakika konuşmamız lazım.
Sanmıyorum.
Ben bugün Nurten Hanım'a gittim. Ee, bana çok acayip bir şey anlattı. Tekin Berker'le ilgili.
Ne gibi garip bir şey?
Tekin Berker öldürülmeden birkaç saat önce onun yanındaymış. Hem de silahla falan.
Hoş geldiniz. Buyurun.
Ama.
Ekmek.
Heh. Bu mu bu mu? Köy ekmeği.
Nurten Hanım birinin onu Tekin Berker'den korumaya çalıştığını düşünüyor.
Kimin?
Zaten sorun bu. Kimsesi yok kadının. Mesela benim buraya geldiğim gece dosyanın arabada olduğunu bana Naz söyledi.
Naz niye yapsın ki böyle bir şeyi?
Yapmamış zaten. Berk üzerinden öğrendim. Sen nereden biliyordun dosyanın arabada olduğunu?
Senden gelen mesajla.
Ne? Ben böyle bir mesaj atmadım.
Çavdar ekmeği bu. Çavdar değil. Normal, dur. Bir dakika şimdi ben onu bir alayım.
Kim oynuyor bize bu oyunu?
Kimse çok tehlikeli biri.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.